Tamam, yani görünüşe göre imha bir yıl yerine altı ay içinde gerçekleşecek. O kadar da önemli değil canım. Sadece küçük bir aksilik. Üstesinden gelebiliriz. Sadece melekler süreyi yarıya indirdi. Ama ruhları kurtarmak için kime koca bir yıl gerekir ki? Ve bir dahaki sefere süreyi tekrar ve tekrar yarıya indirdiklerinde de üstesinden geleceğiz, değil mi?
Evet, geleceğiz.
Aha, lütfen. Siz bütün bu kurtuluş saçmalığına başladığınızda bile zaten çok ufak bir şansınız vardı. Ve şimdi bir umut ışığı bile yok canım.
Tabii ki var. Sadece biraz daha dikkatli bakmamız gerekiyor.
Bu arada siz buna bakarken cehennemin geri kalanı çıldırıyor. Herkes haberler yüzünden şimdiden kafayı yemiş halde. Kıyamet günü bölgesinde şu olanlara baksanıza.
Aa, eşek gösterisi nedir?
Aa, şey, e, hiçbir şey. Patronun Vel de haberlerden dolayı çıldırmış durumda. Dediğim gibi herkes aklını yitiriyor.
Evet, bu doğru. Günahkarlar çaresiz. Belki de imhadan kaçmak için her şeyi deneyecek kadar çaresizdirler.
<gasps> Yani bu otelimize daha fazla günahkar almamız için mükemmel bir zaman.
Güzel bir fikir. Ama bunlar olurken dışarı mı çıkacaksın?
Ee, öylece kapımızda belirecek halleri yok ya canım benim.
Göster kendini Alistair. Gel ve yüzleş. Oh, oradasın. Gazabımla yüzleş.
Sen kimsin?
Ben kim miyim? Ben kim miyim? Ben muhteşem Sir Pentious'ım. Mucidim. Ben bir yıkım mimarıyım. Olağanüstü kötü biriyim.
Oo, söyle onlara patron.
Oo, o kötü bir çocuk.
Ha, tüm bunlar doğru olsa seni duymuş olurdum.
Sana daha geçen hafta saldırdım ya. Biz defalarca savaştık, yirmi kere falan.
Yani bu işte gerçekten kötü olmalısın.
Sessizlik! Şimdi korkudan sin. Çünkü seni öldürdüğüm zaman Yüce Viler nihayet beni kendilerinin bir eşiti olarak kabul edecek.
Iıı, bekle, Viler kim?
Aa, önemli birileri değil.